Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey Muhammed! Onların söylediklerine karşı sabret. Güçlü kulumuz Davud'u hatırla. O, Allah'a çok yönelen bir kimseydi. Kendisiyle birlikte tesbih etsinler diye biz, dağları ve toplanıp gelen kuşları Davud'un emrine verdik. Onların her biri Allah'a yönelmiştir. Biz Davud'un mülkünü güçlendirdik. Ona hikmet ve batılı ayıran söz yeteneği verdik. Sana davacıların haberi geldi mi? Hani onlar duvarı aşarak mabede girmişlerdi. Hani Davud'un yanına gelmişlerdi de Davud onlardan korkmuştu. Onlar, korkma, biz iki davacı grubuz. Birimiz birine haksızlık etmiştir. Aramızda adaletle hükmet. Zulmetme ve bizi hak yola ilet, dediler. İçlerinden biri şöyle dedi. Bu benim kardeşimdir. Onun 99 koyunu var. Benim ise bir tane koyunum var. Böyleyken onu da bana ver dedi ve tartışmada beni bastırdı. Davud dedi ki, andolsun senin koyununu kendi koyunlarına katmak suretiyle sana zulmetmiştir. Esasen ortakların pek çoğu birbirine zulmederler. Ancak iman edip salih amel işleyenler başka, onlar da pek azdır. Davud bizim kendisini imtihan ettiğimizi anladı. Derken Rabbinden bağışlama diledi. Eğilerek secdeye kapandı ve Allah'a yöneldi. Biz de bunu ona bağışladık. Şüphesiz katımızda onun için bir yakınlık ve dönüp geleceği güzel bir yer vardır. Ona dedik ki, ey Davud! Gerçekten biz seni yeryüzüne halife yaptık. İnsanlar arasında hak ile hüküm ver. Nefis arzusuna uyma, yoksa seni Allah'ın yolundan saptırır. Allah'ın yolundan sapanlar için hesap gününü unutmaları sebebiyle şiddetli bir azap vardır. Azim olan Allah doğru söylemiştir.